Bugün Beşiktaş'ta bulunan İstanbul Deniz Müzesi'ndeyim. Bu müze Türkiye'nin denizcilik alanındaki en büyük müzesi. Hadi beraber gezelim. 125. yaşını kutlayan İstanbul Deniz Müzesi'nin hikayesini 1 Eylül'e kadar devam eden sebebi Hüseyinli sefer isimli bu sergiyle görebilirsiniz. 1897 yılında Kasımpaşa'da kurulan müze 1948 yılında Dolmabahçe'ye 1961'de ise bugünkü yeri olan Beşiktaş'a taşındı. de denizcilikle alakalı yaklaşık 20 bin adet eser bulunuyor. Burada bizi Türk denizcilik tarihinin önemli isimlerinin müşteri karşılıyor. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün kullandığı bazı sandallar var. Mesela bu Savarona yatına ait bir plaka burada sergileniyor. girişin hemen karşısında Sultan 3. Mehmet devrinde yapılan tarihi bir kadırga karşılıyor bizi. Gerçekten köşküyle ve bugüne ulaşmış görüntüsüyle muazzam. Bu da çok etkileyici. 13 kürekli bir deniz taşıdı. Bunu yürütmek bir hayli zor olmalı. Buradaki kürekli saltanat kayıklarında en az köşkler kadar başlarda bulunan kartal figürleri de ilgi çekiyor. salonlarına geçilen koridorda hem Türk denizcilik tarihinin evrelerine ilişkin bilgiler hem gemi çeşitleri anlatılıyor. Bir takım kalyon örneklerini de görebiliyoruz. Askeri tarihte Figürler ne kadar önemliyse, denizcilik tarihinde de o kadar önemli demek. Müzik Gerçekten fazlasıyla teferruatlı bir savaş gemisi maketi. Barbaros Hayrettin Paşa'nın son deniz seferinin anlatıldığı bu koridordan geçerek sergi salonlarına doğru gidiyoruz. Bu odada Türk denizcilik tarihinin 1081 yılından 1923'e kadar olan serüveni anlatıyor. Barbaros Hayrettin Paşa'nın kullandığı sancak da müzede sergilenen eserler arasında. Aslında da Türk Denizcilik Tarihinin milli mücadele dönemi oldu. Şimdi de Türk Deniz Kuvvetleri tarafından kullanılan gemilerin maketlerinin bulunduğu alandayım. Gerçekten muazzam. Bu kısımda geçmişten günümüze askeri üniformalar sergileniyor. Burası da Şehitler ve Gaziler Salonu. Bu hastane olarak kullanılan bir gemi. Reşit Paşa Hastane Gemisi. Burada Oramiral Kemal Kayacan'ın madalyaları ve eşyaları sergileniyor. 1953 yılının Nisan ayında Çanakkale Boğazı'nda Dumlupınar adlı denizaltımız bir İsveç ile çarpıştı. Bu kaza neticesinde maalesef ki 81 denizaltı mürettebatımız şehit oldu. Deniz dibindeyken dahi karayla irtibatını kaybetmeyen denizaltı mürettebatından Assubay Selami Özben'in son sözü vatan sağ olsun olmuştu. İşte bu acı olaydan bugüne Dumlupınar denizaltının gemi battı şamandırası kaldı. Burası da müzenin Atatürk salonu. Atatürk'ün 1925 ile 1937 yıllar arasında kullandığı Ertuğrul Yatı'nın şeref kamerası. Müzenin bu kısmında da koleksiyonel Jeff Hakko'nun tarihi dalgıç malzemeleri sergileniyor. Deniz müzesini gezmişken, denizcilik tarihimizin usta isimlerinden Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın türbesini ziyaret etmemek olmazdı. Sultan Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın bir ismi de Hızır. Vasiyeti üzerine burası daima ışıklandırmalı ve hep bir dalga sesi var. Bilmem duyabiliyor musunuz? Deniz müzesinde dolu dolu bir gün geçirdim. Eğer siz de denizciliğe, denizcilik tarihine meraklıysanız bu müzeyi hafta içi sabah 9 akşam 5, hafta sonu ise sabah 10 akşam 6 arasında ziyaret edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.